Arkadaşlar hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi şöyle nasıl desem başkalarının evlerini puanlayacağız. Güzel.
Evet. Sofçuklarım günaydın diyebilirim de. Günaydın da günaydın da diyebilirim.
Evet.
Evet. Bugün Adanın da söylediği gibi evleri şey yapacağız, puanlayacağız. Şimdi ilk başta bir tane ev seçelim. Bence şu ev güzel. Gemili olan.
Evet, bence de, hadi gidelim gel.
İnşallah şeylerini kapatmazlar. Ben hemen gezmeden evi Adanın YouTube kanalı ve Adayı göstereceğim. Ada Pro Adası Roblox Ada 1 yani. Adanın videosu da Adanın YouTube kanalı da Pro Ada diye. Bunu zaten açıklamaya koyacağım.
Evet arkadaşlar, ben de Eslem'in şeyini yani Soft Angel olan kanalının zaten YouTube'da açıklamaya koyacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yani lütfen abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
Evet.
Hadi şimdi geçelim. Şimdi ilk şu kapıdan bakalım.
Geçelim. Buraya girelim. Boş bir tane.
Burası boş. Sadece bir tane yatak var.
Buraya zaten neyse.
Burası neresi?
Burada da 10 üzerinden veriyorum.
Ya ben 10 üzerinden 1 verdim. Çünkü çok sade yapmış orayı. Burası ne olduğunu anlamadığım için bilmiyorum.
Odaya.
O yüzden buraya puan vermiyorum. Şimdi burası da boş.
Çok boş oda 10 üzerinden 0 veriyorum.
Buraya ya da 0. Ben de. Şimdi gidelim.
Arapça yazıyor.
Aa, burası güzel olmuş ama sadece oturma yeri yaptığı için yani onda 7.
Burası yok. Belki bari şey koyabilirdi. Donald işte televizyon koyabilirdi.
Ben onda 5 verdim çünkü çok pek şey değil.
Daha tatlı olur. Ben de ona 5 verdim. Sen neredesin?
Burası boş olduğu için onda 0.
Ben de veriyorum.
Burası da boş.
Ya.
0. Arkadaşlar evini kapattı kapısını. Ya da evi çıktı oyundan herhalde, bilmiyoruz. Neyse zaten yarısı boştu.
Sus, sus!